Evet arkadaşlar, ilands Günlüğü'nden merhaba. Bugün önce E'ye basıp güzel malzeme seçmem lazım. Kilitli olan şeyler yakında açılıyor, sürekli öyle durmuyor. Hani öyle zannetmeyin. Zannetti. Size bir tane şimdi yaptığım evi göstereceğim. Ha, önce e, evimi göstermeyeceğim. Şimdi bu Hacı Adayı bölümü. ilands Günlüğü'nden Hacı Adayı bölümü. Evet. Burası İlands'daki benim K B'nin olduğu yer. Burası Hicr. Burası K B'nin kapısı. Şu cennet yapıyor. Pek olmadı ama. Evet, burası da içine görüyorsunuz. Mükemmel oldu yani, oyun bile olsa yine de mükemmel oldu. Ama oyunda en çok şu dikkatimi çekti. Eşya yok. Gelir mi de bilmiyorum. Bazıları sorup duruyor eşya gelecek mi falan yorumlardan bakıyorum. Yok, eşya gelmi gelecek mi gelmeyecek mi bilinmiyor. Ama şuraya bir çıkamadım. Zaten normalde çıkamazsın. Evet. Şimdi bir kule yapıp e, size İlands'ımın tüm her yerini göstermek istiyorum. Şöyle K B'nin ortasına. K B'nin çatısını görüyorsunuz. Ve benim çok güzel oluyor. Ben hep öyle yaparım. Normalde K B böyle bakıyor yani bu hücreden bu tarafa. Evet. Şu an görüyorsunuz yaptığım yerleri. Ama şimdi sürprizimi bekleyin. Ta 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 tam. Bunların hepsi eğlenceli görünüyor. Bakın. Burası düğün salonu olarak kullanıyor. İşte şurası benim evim. Şurası çatısı benim arkadaşlar sadece. Bu bina değil. Ve e, diyorum ki sınır var. Sınır var, evet. Gördüğünüz her yere girmiyorsun. Şuradaki sınır. Koltuk var hatta orada bir tane. O koltuğa kadar sınır var. Ondan ileri başka bir şey yapamıyorsun. Sağ tıklayınca yıkıyor. Bir daha tıklayınca açılıyor. Sonra E'ye basıyorsun, da kutu seçiyorsun. Bunu bilmiyorsun. İzleyenlere söyleyin. Lütfen abone, ol, abone olsunlar. Bu bölümde Hacı Adayları bölümüydü. hacı adayları nokta com nokta tr ulaşabilirsiniz. Şimdi size bir tur tavaf yapayım. Buradan başlıyor tavafımız. Çıkıyorum. Büyük bir yürüme, namaz kılma yerleri var. Her şey yapılıyor biliyorsunuz kardeşim. Sonra en son mevcut yerini göstereceğim. Buralara gidiyorsunuz, biliyorsunuz. Tavaf etmem lazım.
Biz şimdi tekrar göstermek de. Biz şimdi şu an ıı, müezzin yerini göstermek istiyorum. Burası müezzin yeri. Kabe karşısında süper bir manzara. Bakın orada bazı binaların ışıkları görünüyor. Şimdi burada e, Kabe'nin gerekli odaları var burada. Şu an görünüyor falan. Diyorum. Burada burası bir oda. Lazım olur olmaz bilmiyorum. Öylesine koymuş bir oda. Evet, Hacı ilands günlüğü, Hacı Adayları, ilands günlüğü, Hacı Adayları günlüğünden hepinize güle güle. Videomuz burada sonlandırılmıştır. Bir dahaki video izleyin.